İyi akşamlar. Bugün 25 Temmuz Pazartesi Diyanet Haber'le karşınızdayız. Sayın seyirciler, kanlı kalkışmanın üzerinden bugün itibariyle 10 gün geçti. Bu kısa zaman diliminde bizi üzen, şaşırtan, hatta şok eden gelişmeleri ard arda yaşadık. Çok şükür bu zorlu süreçte milletçe el ele, gönül gönüle verdik. Birlik görüntüsünün en güzel yansımalarından biri de bugün Beştepe'deki külliyedeydi. Üç siyasi partinin lideri Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir araya geldi. Hain darbe girişimi ve sonrasına ilişkin önlemler ele alındı. Bu arada Erdoğan'a suikast düzenlemek üzere Marmaris'te tatil yaptığı oteli basan darbe girişimi başarısız olunca da kaçan askerlerden bir bölümü bugün yakalandı. Bu önemli gelişmeler ve hain darbe girişimine ilişkin diğer çarpıcı detaylarla Diyanet Haber başlıyor. 15 Temmuz'da milletçe kanlı bir kalkışmaya şahit olduk. Şehitler verdik. Hastanelerimiz darbeye direnen gazilerimizle doldu. Ancak bu süreçte milli birlik ve beraberlik adına tarihi günlerde yaşadık ve hala yaşıyoruz. Meydanlardaki kardeşlik tablosu siyasette de yankı buldu. Bugün Beştepe'deki külliye önemli bir görüşmeye sahne oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Başbakan Yıldırım, CHP lideri Kılıçdaroğlu ve MHP lideri Bahçeli ile bir araya geldi. Zirvede hain darbe girişimi ve bundan sonra yapılması gerekenler konuşuldu.
Geçmiş olsun. Hoş geldiniz.
Bu tarihi fotoğraf bugün Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nden yansıdı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve MHP lideri Devlet Bahçeli'nin araçları Beştepe'deki Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nden ilk kez girdi. 15 Temmuz darbe girişimi sonrası siyasi alanda gözlenen milli birlik havası tarihi bir zirveyi de beraberinde getirdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Başbakan Binali Yıldırım'la birlikte Kılıçdaroğlu ve Bahçeli'yi külliyede ağırladı. Tarihi görüşme Erdoğan'ın daveti üzerine gerçekleştirildi. Cumhurbaşkanı'nın hem darbe karşısındaki kararlı tutumları sebebiyle teşekkür etmek hem de son gelişmeleri değerlendirip önerilerini almak üzere liderleri külliyeye davet etti.
FETÖ'nün hain girişimi sırasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Marmaris'te kaldığı otele saldırı düzenleyen darbecilerden 7'si yakalandı.
Muğla'nın Marmaris ilçesindeki otele saldıran ve ardından kaçan darbeci SAT komandoları günlerdir aranıyordu. Karadan, havadan ve denizden yürütülen arama çalışmaları bugün sonuç verdi. Yunanistan'a kaçma ihtimali olan 17 komandodan 7'si Marmaris'teki Çetlibeli Jandarma Kontrol Noktası yakınlarında dağlık bölgede yakalandı. Firari askerlerin alınması için bölgeye helikopter sevk edilirken arama çalışmaları sürüyor. 15 Temmuz darbe girişiminin ardından başlayan operasyonlar sürüyor. Aralarında Nazlı Ilıcak'ın da bulunduğu 42 gazeteci için gözaltı kararı çıktı. Akademisyenlerden polislere, rütbeli askerlerden gazeteci ve iş adamlarına kadar FETÖ'yle ilişkili olduğu düşünülen pek çok kişi de gözaltına alındı.
Darbe girişiminin ardından başlayan operasyonlar medyaya da sıçradı. 42 gazeteci hakkında gözaltı kararı çıkarıldı. O isimler arasında Nazlı Ilıcak da var.
Netice itibariyle oradan oraya, oradan
Polisler Ilıcak'ın Çengelköy'deki evine gitti ancak kendisini burada bulamadı. Gazetecinin Bodrum'da olabileceği ihtimali üzerine emniyet Muğla polisiyle temasa geçti.
veya cezalarına müdahale ettiği için şimdi onu ele geçirmek suretiyle.
Fethullahçı terör örgütünün darbe girişimine ilişkin soruşturma kapsamında İstanbul Beşiktaş'taki Harp Akademileri Komutanlığı'na da operasyon yapıldı. 40 kişi gözaltına alındı. Şüphelilerin evlerinde yapılan aramalarda bulunan çok sayıda bilgisayar, dijital doküman ve belgeye el konuldu. İzmir Foça Deniz Üs Komutanlığı'nda da operasyon vardı. Haklarında gözaltı kararı bulunan 206 askerden 201'i gözaltına alındı. İstanbul başta olmak üzere Tekirdağ, Denizli, Kocaeli ve Kırklareli'de örgüt adına faaliyette bulunduğu tespit edilen 31 akademisyen de gözaltında. Bu kişilerin iş yerlerinde yapılan aramalarda FETÖ terör örgütü lideri Fethullah Gülen tarafından okunup gönderildiği ve şifre olarak kullanıldığı belirtilen birer dolarlık banknotlar ele geçirildi.
Alacağız, alacağız.
Konya Selçuk Üniversitesi bünyesinde görev yapan 48'i profesör, 37'si doçent olmak üzere 167 akademisyen, 8 fakülte sekreteri, 1 daire başkanı ve 1 müdür açığa alındı. Haklarında yakalama kararı çıkarılan Dicle Üniversitesi'nde görevli 55 kişiden 38'i yakalandı. FETÖ soruşturması kapsamında gözaltına alınan Dicle Üniversitesi Rektörü Ayşegül Jale Saraç da önceki gün çıkarıldığı mahkemece tutuklanmıştı. FETÖ-PDY soruşturmaları kapsamında Muğla'nın Bodrum ilçesinde tatil yapan Mardin eski valisi Turhan Ayvaz'la Bursa'da FETÖ yapılanması ile ilişkili oldukları belirlenen 19 polis de gözaltında. Niğde'de ise 4'ü komiser, 30 polis memuru tutuklandı.
Sayın seyirciler, hain kalkışma sırasında darbeciler tarafından rehin alınan Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'ın tanık sıfatıyla verdiği ifadenin ayrıntıları ortaya çıktı. Akar o gece darbecilere yanlış yoldasınız, ölüm olmadan bu işi bitirin demiş ve cuntacıların sizi Fethullah Gülen'le görüştürelim isteğine de sert yanıt vermiş.
Asker daima kardeştir.
Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar, 15 Temmuz darbe girişiminin hem en önemli tanığı hem de mağdurlarından biri. Akar geçtiğimiz günlerde savcıya ifade verdi. Darbeciler tarafından rehin alındığı o anları anlattı.
Yapmayın, yanlış yoldasınız dedim. Ama darbenin başındaki isimlerden Tümgeneral Mehmet Dişli, komutanım geri dönüş yok, biz bu yola çıktık dedi. Komutanım operasyon başladı, herkesi alacağız gibi şeyler söyledi. Hiddetle, ne diyorsun? Ulan ne operasyonu? Sen manyak mısın? Sakın ha yapmayın şeklinde bağırdım. Benim seninle, böyle işlerle olanlarla hiçbir işim olamaz. Kim bunlar? Siz kimsiniz? Dedim. Bu girişimin başarısız olacağını hiddetle anlatıyordum.
Akar, darbecilerle yaşadığı tartışma sırasında sürekli onları durdurmak için çalıştığını söyledi.
Derinden yaralamıştır.
Cezasını çekeceklerini, hiç olmazsa bir erkeklik gösterip bu işi sonlandırmalarını söyledim. Ölüm olmadan bitirin dedim. İkna edemedim. Komutanım bu iş bitti. Herkes yola çıktı anlamında şeyler söylüyordu. Türk Silahlı Kuvvetleri tarihine leke sürdünüz. Gideceğiniz tek yer Cumhuriyet Savcısı dedim.
Orgeneral Hulusi Akar, darbecilerin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın o geceki konuşmasıyla birlikte ümitlerinin kırıldığını söyledi. Sizi Fethullah Gülen'le görüştürelim isteğini ise sert bir dille reddettiğini anlattı.
Erdoğan'ın konuşması darbecilerin ümitlerini kırdı. Savaştan bile beter ettiniz. Gidip teslim olun dedim. Zaman ilerledikçe darbecilerin moralleri çöktü. Tuğgeneral Hakan Evrim, dilerseniz sizi kanaat önderimiz Fethullah Gülen'le görüştürelim dedi. Ben kimseyle görüşmem diye tersledim. Orgeneral Akın Öztürk'e ısrarla onları vazgeçir dedim. İnsanları kandırmayın diye onlara çıkıştım. Tamam komutanım, biz vazgeçiyoruz dediler. Beni Cumhurbaşkanı veya Başbakanla görüştüreceklerini söylediler. Teşebbüse son verdiler.
Kanlı darbe girişiminin yaşandığı saatlere ilişkin her gün yeni görüntüler ortaya çıkıyor. Sıradaki haberimizde hem bu önemli kayıtları hem de hain kalkışmanın tanıklarının anlattıklarını ekrana getireceğiz.
16 Temmuz sabahında Beştepe'deki Jandarma Genel Komutanlığı'nda yaşanan çatışmanın görüntüleri ortaya çıktı. Polisler darbeci askerlerle çatıştı. Bu görüntülerse Kocaeli'den.
FETÖ'nün darbe girişimi sırasında yola çıkan bir belediye otobüsü donanma komutanlığının girişini kapatıyor. Gece saat 1.27'de kaydedilen görüntülerde otobüs komutanlık önünde askerlerce durduruluyor. Askerin sizi buraya kim gönderdi sorusuna otobüs şoförü talimat var, girişi kapatmaya geldik diye cevap veriyor. Şoför askerlerin talimatıyla ellerini başının üzerine koyup otobüsün merdivenlerine oturtuluyor.
Daire başkanımız söyledi, arabaları çekiliyor. Bizim çocuklar.
Bursa Milletvekili Bennur Karaburun 15 Temmuz gecesi Türkiye Büyük Millet Meclisi bombalanırken genel kurulda ve sığınakta yaşadıklarını anlattı.
Başladım. Kefenlerimizi giyiyoruz. Hakkınızı helal edin. Haydi bismillah dedim. Hepimiz birlikte çıktık yola.
Meclisin engelli vekili darbe girişimi gecesi tekerlekli sandalyesiyle meclise geldi, milletin kürsüsüne sahip çıkanların arasında yer aldı.
Tam ben inecektim ki benim koruma arkadaşım, koruma polisi, beni kucaklarken birdenbire bomba patladı. Ama öyle büyük bir bombaydı ki herkes kaçışmaya başladı. Yere yatanlar vardı. Beni kucakladığı gibi meclis başkanımızın kapısından içeri girdik biz.
Milletvekilleri genel kuruldaki basın açıklamasının ardından sığınağa inmek üzere girdikleri koridorda ikinci patlamaya tanık olmuş.
Öyle büyük bir patlama oldu ki sanıyorum o kirişe denk gelen bombaydı. O gördüğünüz kocaman kapı havaya uçtu. Yani inanılmaz bir şeydi. Dehşete kapıldık biz. İki otobüs de asker geldi içeri girmek için. Yani eğer alınmış olsaydı ya katledeceklerdi ya da tutuklayacaklardı. Eğer milletin kürsüsünden onlar seslenmiş olsalardı durum çok daha farklı olabilirdi. Biz milletin kürsüsüne sahip çıkmak adına koşarak buraya geldik. Yeter ki milletin kürsüsüne bir şey olmasın, halel gelmesin diye.
Malatya Valisi Mustafa Topraksa 15 Temmuz akşamı girişimle bir alakamız yok diyerek zaman kazanmak isteyen 2. Ordu Komutanı Orgeneral Adem Huduti'ye güvenmedi, aldığı önlemlerle girişimin seyrini değiştiren isimlerden biri oldu.
Giriş olmayacak buraya kesinlikle. Evet, müjde al, herkes müjde alsın.
Ben il valisi olarak Paşa'ya 1,5 saat, 2 saatten beri ulaşamıyorsam burada bir problem var demektir ve derhal görüşmek istiyorum. Ben biraz sonra sizinle efendim görüştüreceğim dedi. Tekrar kapatıyordu. Ben aynen şunu söyledim. Paşa'ya aynen şunu söyleyin dedim. İkinci Ordu karargahının içi ve dışının tümden giriş ve çıkışlara kapattık. Her yerini çevirdik. Şu anda emniyet ve jandarmamız marifetiyle derhal operasyonu başlatıyoruz ve oraya gireceğiz. Onun için eğer ki paşama bunu söyleyiniz, 15 dakika içerisinde operasyonu başlatıyoruz. Ben böyle söyleyince hemen telefonu paşaya götürdüler.
Ve paşa telefona verdiler.
Valilikte acil toplantı yapıldı. Toprak hızlı bir şekilde 2. Ordu karargahının tüm kapılarında, kışlalar ve havalimanında önlemler aldırdı. Bu şekilde ikinci bir dalgayı da önlemiş oldu.
Ben devletin valisiyim ve buraya girerim ve arkadaşlarımıza girecek. Eğer ki sıkıntı çıkarırsanız tüm tertibatı aldık. Anında operasyon emrini veriyorum dedim. Onun üzerine irkildi. Endişe etti. Çevresine baktı. Durun, sıkarım, giremezsiniz dedi. Ben de arkadaşlara döndüm. Dedim ki tertibat alınız arkadaşlar. Tertibat alınız. Yani burada ciddi bir durum var. Her an için içeri girmek ve orada bir çatışma yaşanabilir.
15 Temmuz gecesi canını hiçe sayarak darbeye karşı koyan ve cuntacıların hain saldırılarında yaralananların sayısı 2000'den fazla. Birçoğu hala hastanelerde tedavi görüyor ama onlar doğrudan milletin varlığına kastedenlerin üzerine gözünü kırpmadan yürümenin haklı gururunu taşıyor.
Vatan millet için gittik. Ülkemiz elden gitmesin diye gittik. Şükür Allah'a kimseye pabuç bırakmadık.
Vücutları yara berelerle dolu ama hissettikleri onur ve gurur ağrılarından çok daha fazla.
Ülkem için oradaydım ben, vatanım için oradaydım. Vatanıma herhangi bir darbe tenezzülünde bulunan insanlara karşılığını verdik diye düşünüyorum. Yani ben ölmüşüm veyahut da yaşamışım, bu benim için umurumda değil.
Her biri hain kalkışma sırasında Ankara'nın farklı noktalarında darbecilerin saldırılarında yaralandı.
Polislere yardım etmeye gidiyorduk. Tank vardı köprünün üstünde. Oradan ateş açtılar. Polis arabasını vurdular. Polis vardı orada işte yardıma gelin diye bağırıyordu. Biz ona yardım edelim derken bomba geldi. Ben de o sinirle tankın üstüne doğru koştum. Üstüne çıktım. Sarılmaya falan başladık. O sıra beni vurdu.
Akıncı Hava Üssü'nün o giriş kapısına Nizamiye'ye geldik. Daha kalabalık arkamızdan geldi. İlk giden bizdik. İçeriden bir emir geldi. Birden taradılar. En öndeydim ben. Kafanı kaldırırsan vururuz dediler. Tekrar yatmak zorunda kaldık. İçten iyi niyetli gerçek vatan evladı askerlerimiz geldi. Su getirdiler. Yaralarımıza müdahale ettiler.
246 şehit verdiğimiz o karanlık gecede 2000'i aşkın kişi de yaralandı.
Bacağımda yine şarapnel var, 25 parça halinde duruyor. Buradan damar aldılar. Burayı kolum işte şükür bir mucize parmaklarım çalışıyor. Yani hamdü senalar olsun. Ölen kardeşlerimize Allah rahmet eylesin. Mekanlar cennet olsun. Onlar da bir şehit olarak gitti. Keşke bizlere de nasip etseydi de bizler de gitseydik.
Bu tür girişimlere hiç gerek yok. Milletin iradesi var. Yani biz böyle yönetilmek istiyoruz. %52 ile gelmiş bir iradeye darbe yapılamaz.
Sayın seyirciler, darbeci generallerin 14 Temmuz'da Yeşilköy'de gizli bir toplantı yaptıkları anlaşıldı. 15 Temmuz'da Beşiktaş stadına inen helikopterin pilotu da örgüt adına verilen tüm emirleri uyguladığını itiraf etti. Kuleli Askeri Lisesi'nde görevli erlerin ifadesi ise o gece yaşanan dehşeti gözler önüne serdi.
15 Temmuz gecesi Beşiktaş stadına askerleri indiren bu helikopterin pilotu Kerime Kumaş, savcıya verdiği ifadede çarpıcı itiraflarda bulundu. İstanbul semalarında o gece alçak uçuş yapan kadın savaş pilotu olayın darbe girişimi olduğunu sonradan öğrendim. Yine de verilen emirleri uyguladım, dedi. Tutuklanan üsteğmen darbeci komutanlarının talimatlarıyla o gece İstanbul'daki TRT binasına gitti, bir grup askeri öğrenciyi stada indirdi, Atatürk Havalimanı'na gitti. Daha sonra Boğaz Köprüsü'nde mahsur kalan darbeci askerleri almak için görevlendirildi. Bu görüntülerde tutuklanan hakimlerden Akar Karasu'ya ait darbe girişiminden saatler önce Karasu'nun İzmir Adliyesi'nde bazı görüşmeler yaptığı, bazı görevlilere yakında çok güzel şeyler olacak dediği belirtildi. Soruşturmada gözaltına alınıp serbest bırakılan Kuleli Askeri Lisesi'nde görevli erlerin ifadeleri de o gece yaşanan dehşeti gözler önüne serdi.
Üsteğmen Mustafa Paycı ve yüzbaşı camiden çıkan 50-60 yaşlarında insanlara da nişan alarak öldürmek amacıyla ateş etmeye başlamıştı. Sabah namazı saatleriydi. Orada karşımızdakilerin halk olduğunu anladım. Camiden çıkanlar sadece karşıdan karşıya geçiyordu ve ne sözlü ne de fiziki direnişleri söz konusuydu. Biz orada sadece terörist var sandık. Sonradan uyandım. Birliğe dönünce hemen üzerimizi değiştirip teslim olduk. Bize tatbikat olduğu söylendi. Yarbay Erdal Kılınç, kalabalık halka silahlarınızı sıkın, yoksa ben sizin kafanıza sıkarım şeklinde söyledi. Ben sadece bir kere havaya ateş ettim. O da zorla ettirildim. Bizi Kuleli'nin yanında sabaha kadar bekletip içeri soktular. Mühimmatlarımızı ve silahlarımızı aldılar. Haberlerde operasyon var diye gördük. Bölükçe hep beraber teslim olduk.
Darbecilerin 15 Temmuz'dan bir gün önce Yeşilköy Hava Harp Okulu'nda gizli bir toplantı yaptığı da ortaya çıktı. Toplantıya katılan 20 generalle subayın Nizamiye girişinde kayıtlarının alınmadığı, Gökhan Şahin Sönmez Ateş'in misafiriyim şifresiyle içeri girdikleri öğrenildi. Darbeci generaller bu toplantıda kara gecenin ayrıntılarını görüşmüşler.
Millet olarak karşı karşıya kaldığımız büyük ihanetle ilgili toplumun her kesiminin görüşlerini aktarmaya çalışıyoruz. Ayrıca bir terör örgütü haline gelen bu yapıyla mücadele için ortaya atılan önerileri de paylaşıyoruz sizinle. Diyanet Haber olarak dün de Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanı Ekrem Keleş'i konuk ettik. Onunla FETÖ'nün kullandığı dini argümanlar üzerine konuştuk. İşte Ekrem Keleş'in değerlendirmeleri.
Salalar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi müminlere onun mesajını hatırlatan en önemli geleneklerimizden birisidir. Sala verilmeye başladığı andan itibaren her mümin İslam dinini bize getiren Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi hatırlar. Alemlere rahmet olan, onun rahmetinin esintisi salalarla birlikte minareden bütün bir yurda yayılmış oldu. Bütün bir milleti adeta rahmet bulutları gibi bir anda kapladı ve millete bir sekine, hasıl oldu. Ondan sonra da millet büyük bir aşk ve heyecanla zulme karşı direnmeye başladı. Bir insanı gerçeğin yerine koyup, efendime söyleyeyim, sanki o hata etmeyecekmiş gibi, yanlış yapmayacakmış gibi, o ne söylediyse doğruymuş gibi algılamak ve bu şekilde düşünmek, hatta onun <clears throat> sanki bütün tasarruflarında Allah'la irtibatlı hareket ediyormuş gibi düşünmek son derece yanlış bir şeydir. Farklı görünen, insanları aldatan, insanlara tuzak kuran, insanları gizlice dinleyen, tecessüs eden, onların özel hayatını öğrenmeye çalışan falan böyle bir anlayış, böyle bir Müslümanlık tipi her şeyden önce din mübin İslam'a çok zarar verir. Çünkü Müslüman emin insandır, güvenilir insandır. Dolayısıyla öyle bir mümin tipi, yani insanları kandırmaya çalışan, tuzak kurmaya çalışan, farklı görünen, efendime söyleyeyim güvenilemez bir insan, bir mümin tipi İslam'a çok zarar verir. Çünkü mümin bu değildir. Bizim müfettişlerimiz bir soruşturma yaptılar. Bir din görevlisi kardeşimiz soruşturmada şöyle bir ifade kullanıyor. Bizim hocamızın yazdığı ne varsa bunların hepsi Peygamber Efendimiz tarafından yazdırılmıştır.
Allah Allah.
Hatta noktası, virgülü dahi onun tarafından koydurulmuştur.
Allah Allah.
Yani bunu belki bir hani tekil örnek olarak falan düşünülebilir, münferit bir olay gibi ama bunun münferit olmadığını birçok örnekte de görmek mümkün. Bir emirle baş açıp yine örterken de bir emir beklemek. Söz gelimi başörtüsü yasağı ortadan kalktıktan sonra örtmek için de bir emir beklemek. Şimdi burada temel bir yanlış var. Allah'ın emrini bir kenara bırakıp o zaman bağlı olduğumuz, efendime söyleyeyim, müntesibi bulunduğumuz bir liderin veya bir şahsın emrini ön plana çıkarmak anlamına gelebilir. Herhangi bir şekilde böyle bir yola girmiş, buna inanarak bu şekilde şey yapmış olan mümin kardeşlerimizin de bir an önce yanlışı görüp o yanlıştan dönmeleri gerek. Ben bunu ifade etmek isterim.
Hı.
Özellikle İslam alimlerinin üzerinde ittifak ettiği temel bir ana yolumuz var. Bu ana yolun dışındaki her tür yaklaşım, bu mesyanik yaklaşımlar olsun, mesihlikle ilgili yaklaşımlar olsun, bu tür şeylerden kesinlikle mümin kardeşlerimizin uzak durması gerekiyor.
Evet.
Diyanet İşleri Başkanlığı bu ülkenin büyük bir kurumudur. Bir millet kurumudur Diyanet İşleri Başkanlığı her şeyden önce. Bir takım düşüncelerle karşılaştıkları zaman Muhakkak Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ne söylediğine, ne yaptığına da halkımızın bakması gerekiyor. Topluma yansıyan bir takım şahitlikler, bir takım tezahürler, yaygınlık kazanmış bir takım delillerden hareketle önemli bir takım değerlendirmeler yapılacak. İnşallah tamamlanınca halkımıza paylaşılacak.
Sayın seyirciler, hain darbe girişiminin üzerinden 10 gün geçti ancak millet meydanları terk etmedi. Dün akşam ve gece boyunca da tüm yurtta demokrasi nöbeti tutuldu.
Son 10 gündür olduğu gibi dün akşam da meydanlar kırmızı beyaz renklere büründü. Darbe girişimi sırasında hainlerin eline geçen tankların vatandaşları acımasızca ezdiği Ankara'daki Kızılay Meydanı yine hınca hınç doldu. Diyarbakır halkı da gencinden yaşlısına meydanlardaydı dün yine. Şanlıurfa, Van, Muş, yurdun dört bir yanından iradesine sahip çıkan milletin görüntüleri yansıdı. Hakkari sınırda asker vatandaş el ele nöbetteydi. Ordu ve Tekirdağ'da mehteran coşkusu vardı. İzmirliler bir kez daha Konak Meydanı'nı doldurdu. Nöbete minikler de katıldı. Antalya halkı da dün yine sabahı meydanlarda karşıladı. Zonguldak'ta da Kur'an-ı Kerim okundu, eller vatan için duaya kalktı.
Ehli imana, bilad-ı İslam'a huzur.
Öte yandan Amerika'nın Boston kentinde de hain girişim protesto edildi.
Bültenimizin sonuna geldik sevgili izleyiciler. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz efendim. Hoşçakalın.